Ne dedik? Kollar daima burada yukarı. Sonra eksiye doğru yönleniyor. O da tabii ki beş metre sonunda oluyor. beş yazalım. Eksi iki yüz. Eksi iki yüze çıkıyor. Bir dakika. Hata var. Eksi iki yüze çıkmıyor. Heh, iki elli dördü niye silmemişiz? beş ile çarptık. Eksi otuz iki. Eksi otuz iki. Bakayım bir şöyle yüz kırk bayağı azaltıyor. Doğru. Şu yüz on birdi ya galiba. Eksi otuz ikiye geliyoruz. otuz ikiye geldik. Tabii şurası eksi. Ne biçim eksi oldu öyle ya. Ya eksi yukarıda zaten. Şimdi şimdi devamında şunun integralini aldığımız zaman kırk beş virgül dokuz yüz elli yedi çarpı çarpı ne dememiz lazım? iki. iki metre sonunda çünkü. Artı dört çarpı ikinin küpü, pardon iki üzeri dört. Evet, iki üzeri dört bölü on iki eksi yirmi sekiz çarpı ikinin küpü bölü altı artı artı ah, unutmayalım, artı C yani kırk beş virgül dokuz yüz elli yedi. Evet. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde diyagram kapanmıyor. Ne dedik? Çarpı iki.
Pardon, başta otuz iki ya. Başta otuz iki. Yalnız yine diyagram kapanmıyor. dört. Şu başta otuz ikiyi yanlış bulduk herhalde. Bir daha bir bakalım şöyle. altmış sekiz nokta altı çarpı iki nokta elli dörtte sıfıra geliyordu. Artı dört çarpı iki elli dört üzeri dört bölü on iki eksi yirmi sekiz çarpı iki elli dörtün küpü bölü altı. Nereye geçmiş bu makine ya? Evet, altmış sekiz nokta altı. yüz on bir altmış dört diyor. Tamam. Sonrası sonrasında problem var muhtemelen. beş metre sonunda moment ne oluyor? iki elli dördü silip beş yazmadık mı o zaman da acaba? Eksi otuz iki oluyor. Eksi otuz iki oluyor. Şurada V x'i bir arttırıp bölünce bir de Şu ikincide de eksi otuz ikidir muhtemelen ya. O doğrudur da. Şimdi hatamız belki şuradaki V'de olabilir. Şu V'yi bir kontrol edelim. Şimdi bu nerede geçerli fonksiyon olması lazım bizim için? Başlangıçta sıfırda sıfır yazınca kırk beş altmış iki de mi olması lazım, yoksa sizce eksi yüz on dörtte mi olması lazım? Tam sıfır olduğunda. Sıfır olduğunu boş verelim bir. Şurada x artı beş kadar olması lazım devamında. Şurada herhangi bir x noktasına geldiğimizde olduğunu düşünelim. Dolayısıyla şu ikisinin toplamı ve x yerine de x artı beş yazmamız gerekiyor. Şimdi kırk beş virgül dokuz yüz elli yedi, pardon, toplamı neydi bu ikisinin? iki yüz yirmi sekiz virgül altmış yedi virgül altmış yedi ee, artı bakın şu dört x üzeri dört diyoruz ya orada, şey x'in küpü, ama burada bizim x'imiz x artı beşin küpü bölü üç eksi yirmi sekiz x artı beşin karesi bölü iki. Biz herhangi bir x noktasında olduğumuz zaman da bizim olayımız bu olacaktır. sıfır verdiğimiz zaman beşin karesiyle şey olacak. Ve şimdi sıfır verdiğimiz zaman kaç çıkıyor? Şuraya beş verince bizde kaç çıkıyordu? Eksi yüz on dört çıkıyordu. Şimdi şöyle bir iki yüz yirmi sekiz nokta altmış yediye artı dört çarpı beşin küpü diyoruz bölü üç eksi yirmi sekiz çarpı beşin karesi bölü iki diyoruz.
Evet, kırk beş nokta otuz üç geldi. İşte kırk beş nokta otuz üç gibi bir şey. Tamam, burada biz sıfır altıda kalıyorduk değil mi? Aşağı in doğru, şu kırk beş nokta otuz üç. Evet, kırk beş nokta otuz üç. Ve burada momenti bulmak için şimdi şuradakinin üç sefer çarpmak gerekecek ya. Niye çarpayım ki? iki yazınca kaç çıkıyor? Ona bakarım. yedi metreye bakacağız o yüzden. Tabi eksi otuz ikide olduğumuzda da C artı C geleceği için yedi yapacak. Çarpı yedi. Kaç çıktı bu ya? Ha, yedinin küpü bölü altı. İntegralini alıyoruz ya. Ha tamam, ama alamıyoruz. Parantezi şey yapmadık ki. Parantezi açmadık işte. Şurada bir parantezi dağıtmak istemiyorum.